Hellcat.
Günaydın. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi bugün yine böyle çiçeklerimle karşıladım. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle e, güzel bir gün geçirmeyi düşünüyorum. Tabii ki burada seksenlik teyzem, komşu teyzem, e, İftariye teyzemle birlikte bugün bakalım sizlere ne yapacağız. Mutfağa geçeceğiz ve İftariye teyzemle birlikte yemek hazırlayacağız. Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Bugün balık var, balık.
Evet arkadaşlar, bugün yine teyzemle mutfaktayız. Pazar günü çatıdaydık. Katmer yaptık. Güzel bir çay demledik. Oturup keyif yaptık. Bugün de böyle. Bugün bizim pazarımız var. Çarşamba pazarı. Pazarımızı yaptık, geldik. Dolabımı yerleştirdim. Teyzem balıkları temizliyor. Evet, Karadeniz hamsisi. O balıkları temizlerken ben de boş durmadım tabii ki. Ee, salata yapıyorum bir taraftan. Bir taraftan çorba koydum. Mercimek çorbası. Hemen şöyle karıştırıyorum. Ben böyle her şeyini koyuyorum. Mercimeğimi, soğanımı, havucumu, patatesimi, sarımsağımı, tuzumu, baharatımı. E, piştikten sonra üzerine salçalı sos yapıp yağını yakıyorum üzerine. En sonunda blenderdan geçiriyorum. Yeme de yanında yap diyorum. Ve ne diyorum? Ne yaparsan yap. Teyze! Sloganım neydi? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Senden alalım.
Ne yaparsan yap.
Aşk ile yap. <laughs> Teyze unuttu. <laughs> Ebrar da oradan bakıyor. O zaman bize kolay gelsin. Evet, çorbam artık e, kıvamı geldi. Kıvamı oldu artık. Böyle çorbamın güzelce salçalı sosunu yaptım. Bir kaşık tereyağı, birazcık sıvı yağıyla salçamı güzelce kavurdum. Şimdi bu kavurmuş olduğum salçamı çorbamın üzerine dökeceğim. Biraz da bununla kaynasın. Çorbamız artık hazır. Böyle bir beş dakika kaynatacağım. Sonra blenderdan geçireceğim. Salatam da hazır.
Evet, balıklarımız gördüğünüz gibi tavamıza güzelce dizildi. Teyzem bunları birbirine yapıştırdı. Güzelce unladık.
İkişer ikişer yaptık.
Mısır unuyla ikili yaptı bunları.
İkişer ikişer yaptık.
Böyle yumuşacık olacak bunlar. Tabi salatam da hazır.
Yumuşacık olacak.
Teyzemin ellerine sağlık diyorum maşallah. Hemen balığımızı ocağımıza alıyoruz. Aşk ile. Çıtır çıtır. Haçen derya kuzusu bunlar, derya. Balık sezonunu açmış bulunmaktayım. He, bu arada ufak bir bilgi de vereyim size. Ee, balıklarım burada kızarırken bir tarafta da böyle küçük bir kaba sirke ve limon koydum. Bu da evdeki balık kokusunu engelliyor. Evde balık kokusu istemiyorsanız, sevmiyorsanız benim gibi siz de böyle yapabilirsiniz. Bu da size benden küçük bir bilgi. Pratik bir bilgi. Bu sese hastayım, hasta. Balığımızın birinci tavamız kızardı böyle. Aldım. Şimdi teyzem ikinci tavayı diziyor. Artık yeme zamanı. Aşk ile. Balıklarım hazır, çorbalarım hazır.
Bugünün işlerini bitirdim. Böyle sütlü, bol köpüklü bir Türk kahvesi yapıyorum. Bunu alt komşumla, alt komşum olan Şefika teyzemle İftadiye teyzeme götürüyorum. Benim tontiş teyzelerim. Her gün onlarla böyle bol köpüklü Türk kahvesi içiyoruz. Onların sayesinde ben de sütlü kahve içiyorum. Normalde sade kahve içerim. Evet, kahvelerimiz hazır. Onların kapısı yedi yirmi dört açık. Günde üç dört defa ziyaret ettiğim için ben uğramayınca onlar muhakkak bana geliyorlar. Enfes, enfes. Hemen kahvelerimi kaptığım gibi gidiyorum komşularıma. Yaşlarımızı unutmayalım. Onları her gün mutlaka arayıp soralım, gözetleyelim. Çünkü bir gün biz de yaşlanacağız. Evet, geldik. Kapımız açık. Hemen çat kapı giriyorum.
O zaman bize afiyet olsun. Kahvelerimizi içelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sizleri bu güzel görüntülerle bırakıyorum. Bir de küçük hatırlatma. Küçük Dünyam kanalı sevgili adaşım, canım, ablam, bir tanem Gülizar ablama çok teşekkür ediyorum bu güzel hediyeleri için. Ee, bana ta Konya'dan kendi elleriyle örmüş olduğu bu güzel hırkayı ve bu şahane şık yeleği gönderdiği için ona çok teşekkür ediyorum. Yelek gerçekten muhteşem. Hırkayı da artık giyiyorum. Malum havalar soğudu. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Teşekkürler.